Kazakistan'daki istikrarsızlıklara karşı Türk Devletleri Teşkilatı sorumlu ve ahlaki bir duruşla tavrını göstermiştir. Ancak Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler arasında bir askeri anlaşma olmadığından dolayı ihtiyaç olan barış ve istikrar gücü tesis edilememiştir. Temennim bundan sonra ilk iş olarak Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri arasında askeri işbirliği ve ittifak şartlarının egemenlik hak ve çıkarlarına karşılıklı saygı temelinde bina edilmesidir. Ayrımız yoktur, gayrımız yoktur, ortak hasmımız ise çoktur. Su uyusa da düşman asla uyumayacak, asla durmayacaktır. Hiç kimseye muhtaç değiliz. Hiç kimseye el avuç açacak halimiz de yoktur. Bizim nazarımızda Ankara neyse Bakü, Nur-Sultan, Bişkek, Taşkent, Aşkabat, Lefkoşe odur. Tarih, kültür ve maneviyat ölçeğinde aralarında hiçbir fark yoktur. İstanbul, tarih ve medeniyet müktesebatının göz bebeği, Türk İslam coğrafyalarının buluşma, kaynaşma, müşterek adresidir. Sınırlarımız ayrı olabilir, coğrafyalarımız ayrı olabilir, ülkelerimiz de ayrı olabilir. Ama kaynağımız aynıdır, kaderimiz aynıdır, kavgamız aynıdır, kavlimiz aynıdır, milletimiz aynıdır, adı da Türk milleti. 20 Ocak 1990'da Bakü'de haysiyet ve hürriyetlerine sahip çıkmak amacıyla irade ve istiklal ahlakının bayraktarlığını yapan soydaşlarımıza saldıran dönemin Sovyetler Birliği askerleri aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 143 kardeşimizi şehit etmişler, yüzlerce kardeşimizi de yaralamışlardı. 2 gün sonra 32. yıl dönümünü anacağımız Kara Ocak veya Kara Cumartesi katliamında şehit olan ve ayrıca Karabağ'da şehit verdiğimiz kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum.